Aşağıdaki adımlar izlenerek bir geometrik şekil çiziniz. Aralarında 12 cm uzaklık olacak şekilde D1 ve D2 paralel doğrularını çiziniz. D1 doğrusu üzerinde bir A noktası alıp A merkezli 15 cm yarıçaplı çember çiziniz. Bu çemberin D2 doğrusunu kestiği noktaları B ve C olarak işaretleyiniz. B merkezli AB yarıçaplı çemberi çiziniz. Bu çember D1 doğrusunu D noktasında kesmektedir. Yukarıdaki verilere göre DBC şeklinde oluşan üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakınız şekli şu şekilde oluşturalım sizler için. Gördüğünüz gibi D1, D2 birbirine paralel olarak çizilmiş ve aralarındaki uzaklık 12 cm olacak. A merkezli ve 15 yarıçaplı bir çember ve bakınız B merkezli AB yarıçaplı başka bir çember çiziyoruz. Gördüğünüz gibi şu noktamız da D'dir arkadaşlar. Bizden ne sorulmuş? Bizden DBC, yani şu üçgenin alanı sorulmuş sevgili gençler. Peki bakınız sevgili arkadaşlar. BC bir kiriştir. A merkezli çembere ait bir kiriştir arkadaşlar. Merkezden çembere bir dik indirdiğimiz zaman ne yapacaktır? Kirişi iki eşit parçaya bölecektir arkadaşlar. Bakın şu uzunluk 12'ymiş. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Bakın şurada A merkezli çemberin yarıçapıdır. O da 15'tir. Dolayısıyla şuraya 9 kalacaktır. 9, 12, 15 üçgeninden. İki eşit parçaya böleceği için şu uzunluk da 9 olur. Yani DBC üçgeninin tabanı 18 oldu. Gördüğünüz gibi yüksekliği de burada 12'dir. Ha buradan çizmişiz, ha buradan çizmişiz, fark etmez. O zaman alan DBC sevgili arkadaşlar, tabanımız 18, yüksekliğimiz 12 bölü 2'den 108 olarak bulunacaktır. Cevabımız E'dir.